Aşk acısını atmak istemiyorum. Eski güzel anlardan çıkmak istemiyorum. Ben onunla var oldum. Onunla hayatıma anlam katmak istiyorum. Ben onunla var oldum. Onunla hayatıma anlam katmak istiyorum. Dön dön gel, dön dön gel bana. Dön dön gel, dön dön gel bana. İster sabahın kör karanlığında, ister gecenin donduran ayazında. Dön dön gel, dön dön gel bana. Dön dön gel, dön dön gel bana. Kapımı açık bulacaksın. Merdivenleri çıkarken dur kendini zorlama. Bir adım getirsen bana, coşarım coşarım koşarım sana. Öyle uzaktan telefonlarla değil, çözüm bulmak üzere yüz yüze konuşalım. Öyle uzaktan telefonlarla değil, çözüm bulmak üzere yüz yüze konuşalım. Aşk acını atmak istemiyorum. Eski güzel anılar nakşetti aklıma. Ben seninle var oldum, seninle hayatıma anlam katmak istiyorum. Ben seninle var oldum, seninle hayatıma anlam katmak istiyorum. Dön dön gel, dön dön gel bana, dön dön gel, dön dön gel bana. Kapımı açık bulacaksın, merdivenleri çıkarken dur kendini zorlama. Kapımı açık bulacaksın, merdivenleri çıkarken dur kendini zorlama.